Merhaba Fenerbahçe'nin tutkulu taraftarı. Bugün sizlere büyük derbi öncesi özgüvenimizi artıracak harika bir haberle geldim. Başlamadan önce, hala kanalımıza abone olmadıysanız hemen abone olun. Çünkü Fenerbahçe'mizle ilgili tüm gelişmeleri kaçırmak istemezsiniz. Hadi başlayalım. Hırvat kalecimiz Dominik Livakovic, son maçlarda adeta devleşiyor. Geçtiğimiz sezon eleştirilerin hedefi olan Livakovic, bu sezon bambaşka bir performans sergiliyor. Son 8 Süper Lig maçında tam 7'sinde kalesini gole kapattı. Gerçek bir duvar. Peki, bu büyük değişimin arkasında kim var? Tabii ki Jose Mourinho. Sezon başında Mourinho, Livakovic ile birebir tam bir saat süren bir görüşme gerçekleştirdi. Görüşme sırasında tecrübeli teknik adam, kalecimize olan güvenini şu sözlerle ifade etti. "Seninle yola devam etmek istiyorum. Kaleci transferi istemeyeceğim." Bu sözler Livakovic'e büyük moral verdi ve o da sahada bunun karşılığını fazlasıyla veriyor. Şimdi ise Galatasaray derbisi kapıda ve Livakovic bu maçta en önemli kozlarımızdan biri olacak. Onun sergileyeceği performans, rakibin gol yollarını kesmemizde kilit rol oynayacak. Mourinho ona güveniyor. Biz de güveniyoruz. Taraftarlar, şimdi takımımızı destekleme zamanı. Eğer Livakovic'in bu muhteşem geri dönüşünü beğendiyseniz, hemen videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve diğer Fenerbahçe tutkunlarıyla paylaşmayı unutmayın. Ve hala abone olmadıysanız, şimdi abone olun. Birlikte zafere yürüyoruz.